İsmail Hakkı Baltacıoğlu kendini bu işe adamıştı. O kadar ilginç görüşler ileri sürüyordu ki insanın aklına bu adamın İslam'la ya da milletle ne gibi bir derdi vardı soruları geliyor. Baltacıoğlu tarafından hazırlanan Dini Islah Beyannamesi, ibadetlerin Türkçeleştirilmesi ve yeniden düzenlenmesini öngörüyordu. Baltacıoğlu, Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin çıkarılmasından, camilere ayakkabıyla girilebileceğinden, camilere kiliselerde olduğu gibi sıralar yerleştirilmesi ve müzikle ibadet gibi birçok acayip fikirden bahsediyordu. Çok şükür Türkiye'nin Luther'i o günlerde kaldı. Bu arada kraldan çok kralcılar, usta dal kavuklar olduğunu da söylemiştik. Safi Dümer imzasıyla piyasaya çıkan Türk'ün Yeni Amentüsü acayip eserlerden biriydi. 1928 tarihli bu kitapta ilginç sözler vardı. Mustafa Kemal'e, onun cengaver ordusuna, yüce kanunlarına, mücahit analarına ve Türkiye için ahiret günü olmadığına iman ederim. İyilikle fenalığın insanlardan geldiğine, büyük milletimin medeni cihanda en büyük mevki kazanacağına, hamaset dasitanlarıyla tarihi dolduran kudretli Türk ordusunun birliğine ve gazinin Allah'ın en sevgili kulu olduğuna kalbimin bütün hulusi ile şehadet ederim. İşte altın çağın kalemşörlerinin kaleme aldıkları. Bunları dikkate almak ya da almamak ne derece doğru, bunu sizlere bırakmakta fayda var. Ancak altın çağı doyasıya yaşayan kitlelerin halkın değerlerine bu derece saldırması ve onun geçmişini silmeye kalkması ne derece doğru düşünmekte fayda var.